Herkese merhaba. Bugün toplumda çok önemli bir sorun olan mobing konusunu iş güvenliği uzmanı Murat Aslaner ile değerlendireceğiz. Murat Bey, öncelikle hoş geldiniz. Mobing nedir sorusuyla başlayalım.
Mobing konusunu failler, mağdurlar ve izleyiciler konu başlıkları altında inceleyebiliriz. Mobing nedir sorunuzu ise şu şekilde cevaplayabilirim. Mobing, çalışana, işveren, yönetici veya iş arkadaşları tarafından kötü niyetli ve bilinçli olarak sistematik bir şekilde ortaya konulan olumsuz tutum ve davranışlar bütünü olarak ifade edilebilir.
Murat Bey, failler dediniz. Kimdir? Nedir bu failler? Ne iş yaparlar? Bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Failleri mobingi uygulayan kişi veya grup olarak ifade edebiliriz. Mobing uygulama eğiliminin bir karakteristiği yaş, cinsiyet, kültür veya ekonomik seviye gibi ayırt edici özellikleri bulunmamaktadır. Ulusal ve uluslararası araştırmalar mobing uygulayanların kişilik sorunlarının olduğunu göstermektedir. Bu sorunları şu şekilde ifade edebiliriz. Kişinin kendine güvenmemesi, kendini yetersiz hissetmesi, pozisyonunu kaybetme kaygısı, şiddet eğilimleri taşıması, gücü olumsuz yönde algılaması, kişinin kendine ve diğerlerine olumsuz bakışı, otokratik bir yönetim anlayışı, çalışma ve problem çözmede yetersiz kalınması, sürekli engellendiğini düşünmesi, yoğun stres, yüksek kaygı, krizler ile baş edememek, etik anlayış eksikliği ve son olarak ahlaki değerlerde dejenerasyon şeklinde ifade edilebilir. Katı hiyerarşik yapılarda gücü elinde bulunduran kişi veya grubun diğer çalışanlara mobing uyguladığına sıklıkla rastlanmaktadır.
Murat Bey, mobingin belki de en önemli tarafı olan mağdurlar. Kimdir bu mağdur olanlar? Neden onları mağdur olarak nitelendirdiniz?
Mobing konusunda herkesin potansiyel bir mağdur olduğunu ifade edebiliriz. Araştırmalar mobbinge uğrayanların güçsüz, kendini ifade edemeyen veya korkuları olan kişiler olmadığını göstermektedir. Bunun tam aksine mobbinge uğrayanların kişilik ve iş yetkinliği anlamında oldukça iyi özelliklere sahip olduğu ifade edilebilir. Kişilik ve iş yetkinliği anlamında zayıf olan vakaların daha az olduğu söylenebilir. Mobbinge uğrayan kişilerde bazı olumsuz etkiler ortaya çıkmaktadır. Bu etkileri şu şekilde sıralayabiliriz.
Fiziksel hastalıklar, psikolojik sorunlar, iletişim sorunları, suçluluk duygusu, kararsızlık, stres, mutsuzluk hali, çalışmaya isteksizlik, aile içi sorunlar, iş kaybı ve iş kaybına bağlı olarak ortaya çıkan yeni sorunlar olarak ifade edilebilir.
Son olarak izleyiciler olarak nitelendirdiğiniz kimler mobing söz konusu olduğunda kritik öneme sahipler mi? Bize izleyicileri anlatın lütfen.
İzleyicileri şu şekilde ifade edebiliriz. Mobbinge tanık olan, sessiz kalan, bazı durumda onaylayan, bazı durumda ise mobbinge uğrayan kişinin mücadele etme motivasyonunu kıran kişi veya grup olarak ifade edilebilir. İzleyiciler, mağdurların daha travmatize olmalarına sebep olan kişi veya grup olarak da ifade edilebilir. İzleyiciler bazı durumlarda sadece izleyici konumunda kalırken bazı durumlarda ise idare et işte, ne yapabilirsin ki, bir de işinden olma gibi olumsuzlayıcı ifadeler ile mağdurun pasif kalmasında önemli rol oynamaktadırlar.
Murat Bey, öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mobing konusunda çok kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız. Değerli takipçilerimiz, iş güvenliği uzmanı Murat Aslaner'le mobing konusuna ışık tutmaya çalıştık. Başka bir kritik gündemde yine sizlerle olacağız. Bizi takipte kalmaya devam edin.